Vefasız dost için yanma bu kadar. Nankörlük beşerin hamurunda var. Gördüğün yarayı sen yine de sar. Kullar bilmese de Mevla bilir ya. Yanılıp karşılık bekleme kuldan. Ola ki kıl vermez verdiğin çuldan. Saldığın selamı çevirme yoldan. Kullar almasa da Mevla alır ya. Gönüller sarrafı neyler parayı? Bilir ki sahtedir dünya sarayı. Yoksulun bağrında bin bir yarayı, kullar sarmasa da Mevla sarar ya. Gösteriş düşkünü süzme cehalet. İslam'ı etse de servete alet. Üzülme bu riya postunu elbet, kullar görmese de Mevla görür ya. El etek öperek susan dillere, rüşvet kapısında bükük bellere, zulmü alkışlayan gizli ellere, kullar yetmese de Mevla yeter ya. Benlik sevdasıyla kalem tutana, Allah'ın hükmüne hüküm katana, işret sofrasında makam satana, kullar sormasa da Mevla sorar ya. Öfkeye kapılma, sözü hoş eyle. Kur'an da Allah'ın buyruğu böyle. Amaç ibadetse sakince söyle, kullar duymasa da Mevla duyar ya.
Sen ki bozmadıkça niyetlerini, uzatmaz kalbine şeytan elini, temiz alnındaki ter bedelini, kullar vermese de Mevla verir ya. Bir yudumluk hazdır çöldeki testi, kaptırma şu dünya çarkına postu. Kim demiş ki olmaz doğrunun dostu, kullar olmasa da Mevla olur ya.